Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Amerika 2005 yılı savunma bütçesinde uzay kuvvetlerinin projeleri dikkat çekiyor. Neredeyse tamamında çok gizli ibaresi bulunan çalışmalar arasında 1,5 milyar dolar istenen gizli dev proje C4ISRNET merak uyandırıyor. Bu proje sadece istihbarat kurumlarını değil, aynı zamanda herkesi meraklandırıyor. Başkan Joe Biden, Kongreye sunulan 895 milyar dolarlık savunma bütçesiyle ABD'nin savunma gücünü arttırmayı hedefliyor. Ancak bu bütçenin neredeyse tamamı gizli projelere ayrılmış durumda. Uzay kuvvetlerinin istediği pay ise dikkat çekici ölçüde büyük. Bu projelerin gizliliği sadece kongre üyelerini değil, hatta Beyaz Saray ve Senato Silahlı Hizmetler Komitesi üyelerini bile meraklandırıyor. Bilgilere göre bu projeler arasında en dikkat çekici olan ise Amerika merkezli Northrop Grumman firmasının ürettiği ve silahlı insansız hava aracının denizaltı versiyonu olan Manta Ray. Bu denizaltı sihasının 1000 adetten fazla üretilmesi planlanıyor. Gökyüzünde savaş uçaklarından bırakılacak olan yapay zeka kontrolündeki silahlı ve silahsız dronlar Amerika merkezli Saildrone firması tarafından geliştirilen ve deniz üstü ile altındaki tüm araçları algılayıp kategorize edebilecek. İnsansız yelkenli aracı savaş uçaklarının tehdit altındayken kendisini koruyabilmesini sağlayan ve şuurlu yapay zeka kontrolünde otomatik savunma kabiliyetine geçebilen APAWSS sistemi gibi sıra dışı araştırmalarda bulunuyor. Bu projenin hedeflerinden biri NATO üyesi ülkeleri bir kalkan gibi koruyacak bir hava gözlem ve kontrol dijital alanı oluşturmak. Bu alan düşman unsurlarını eş zamanlı olarak hedef almayı sağlayacak. Defense News'in bilgilere göre proje kapsamında ABD Uzay Kuvvetleri kendi istihbarat askeri uydularını ve yer sistemlerini geliştirmeyi planlıyor. Bu uydular daha önce yapılmış en küçük uydular olacak ve bu sayede diğer uyduların frekanslarına takılmadan çalışabilecek. Bu projeler sadece Amerika'nın savunma gücünü arttırmakla kalmayacak, aynı zamanda uluslararası ilişkiler ve güvenliği de etkileyecek gibi görünüyor. 1,5 milyar dolar istenen gizli dev proje C4ISRNET merak uyandırıyor.